Tam ölçülü, tam kıvamında şekerpare tarifi. Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerpare yapacağız. 200 mililitre bardak ölçüsü ile 4 su bardağı şekeri, toz şekeri tencereme aldım. Üzerine yine aynı bardak ölçüsü ile 5 su bardağı normal çeşme suyumu ekleyeceğim. Ve öncelikle şerbetimi kaynatmaya başlayacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Altını kısıyorum ama kaynayacak şekilde olacak. 15 dakika kadar şerbetimizi kaynatıyoruz. Şerbetimiz 15 dakikadır kaynıyor. Bir küçük yarım limonum var. Limonumu sıkıyorum. Şerbetimin içine limon suyumu döküyorum. 5 dakika kadar daha şerbetim limonumla birlikte pişmeye devam ediyor. Şerbetimizin altını kapattık ve soğumak üzere dinlenmeye bıraktık. 125 gram katı yağım var. Katı yağımı karıştırma kabımın içine alıyorum. Katı yağımızı bir çatal yardımıyla eziyorum. Oda sıcaklığında olacak, kolaylıkla da ezilir. Evet, katı yağımızı ezdik. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 2 tane yumurtam var. Birinin sarısını ayırdım. Daha sonra şekerparelerin üzerine ekleyeceğim. Üzerine sürmek için kullanacağım. Yumurta sarısını da yine malzemelerimin üzerine ekliyorum. Bir çay bardağı pudra şekerini, yine bir çay bardağı irmiğimi, şekerli vanilini, tepeleme bir yemek kaşığı Hindistan cevizimi de ekliyorum. Son olarak kabartma tozumu da üzerine ekledim ve tüm bu malzemeyi birbirine yediriyorum.
Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Un ölçüm yine 200 mililitre bardak ölçüsü olacak ve silme olacak. İlk bardağımı ekledim. İçindeki katı yağları da eziyorum. Tamamen ezildiği zaman ise ikinci bardak unumu ekleyeceğim. İkinci bardak unumu da ekliyorum. Üçüncü bardak undan yarım bardaktan daha az un kaldı ve böylelikle hamurumuzu 2,5 bardak undan biraz daha fazla un ile yoğurmuş olduk. Yumuşaklığını göstermek istiyorum. Oldukça kolay şekil alınabilir bir hamur elde etmiş oldum. Hamurumuzu şimdi bir 5 dakika kadar dinlendireceğim. Fırın tepsimizi bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bir parçayı alıyorum. Biraz daha ufaltalım, çok da büyük olmasınlar. Bir kısmını yuvarlak, yine bir ceviz büyüklüğünde parça alıyorum. Bir kısmını ise daha oval bir şekil vererek hamuruma şekil verme işlemini tamamlıyorum. Toplamda 30 tane şekerparem oldu. Tabii porsiyonlarla alakalı. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını sürebiliriz. 2 yumurtadan ayırmış olduğum bir yumurta sarısı vardı. Onu kasemin içine alıyorum. Üzerine bir çay kaşığının ucu kadar, yarım çay kaşığı kadar diyelim, pudra şekerini ekliyorum. Pudra şekeriyle birlikte yumurta sarısını çırpıyorum. Peki neden pudra şekeri ekliyorum? Güzel kızarmasını sağlar, hoş bir koku verir. Tamamını kaplayacak şekilde üzerine yumurtalarını sürelim.
Yumurta sarısını sürerken silikon bir fırça kullanmayın. Yumurta sarısını daha bereketli bir şekilde kullanırız eğer sert bir fırçayla sürersek. Bu da yine sert bir fırça, bir yumurta sarısını tüm şekerparelere yetecek şekilde kullanmamızı sağlayacak. Çatalımın ucunu sıvı yağıma batırıyorum. Sadece uzun olanların üzerini çiziyorum. Tekrar çatalımı batırıyorum sıvı yağıma. Üzerini çatalla çiziyorum. Kolay çizmenizi sağlayacaktır. Bu nedenle sıvı yağını kullanıyorum. Evet, bir kısmını da şöyle oval bir şekil verelim. Çok güzel oldu. Yuvarlak olanların üzerine ise şöyle yarım cevizimizi yerleştirelim. Şerbetimiz soğumaya başladı. Artık pişirme vaktimiz geldi. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Önceden ısıtmaya başladım. Alt üst ayarıyla birlikte artık şekerparelerimizi kızartabiliriz. Üzerleri nar gibi kızarana kadar fırında pişecek. Şekerparelerimiz muhteşem bir şekilde pişti. Fırından çıkarır çıkarmaz soğuk şerbetimi üzerine ekliyorum. Şerbetin tamamını üzerine ekleyeceğim. Şekerparemiz soğuduktan sonra ise servise hazır hale gelecektir. Şekerparemiz şerbetini çekti. Artık servise hazır bir hale geldi. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.